Merhabalar, Ahval'deyiz. Sıcak takipte bir kanunlaşan yeni bir değişikliği değerlendireceğiz. Yükseköğretim Kurulu Kanun Teklifi. Bu kanun teklifi aslında biraz diğer gelişmelerin gölgesinde kaldı ama mecliste mesela cezaevlerindeki durumu düzenleyen infaz düzenleme teklifi değerlendirilmişti. O epey bir toz duman koparttı ama bunun yanı sıra Yüksek Öğrenim Kanunu diye bilinen bu kanunda da önemli değişiklikler yapıldı. Bunun da kayda geçmesi gerekiyor. Bunun değerlendirmesinin alınması gerekiyor. Çünkü kanunda bir dizi epey ayrıntılı değişiklikler söz konusu oldu. Bunlar dediğim gibi gölgede kalmasın, bunların üzerine ışık tutulsun istiyoruz. Ve bu yüzden Profesör Baskın Oran'la bu konuda sürekli olarak bir YÖK hafızası ve tecrübesiyle durumu takip ettiği için konuşmak istedik. Hoş geldiniz Baskın Bey.
Efendim iyi günler. Şimdi bu YÖK kanunu değişikliği diye gelmiyor. Her zaman olduğu gibi böyle can alıcı şeyler torba yasada geliyor. Ya bu torba değil, çuval. 5 kanunda değişiklik öngören bir torba yasa bu. Şimdi vakıf üniversiteleriyle, açık öğretim sistemiyle falan filan ilgili değişiklikler var ama esas olay çok daha büyük bir tehlikenin bir parçası.
Biraz da bunu gizlemek için mi bu torba yasanın içerisine gömüldü bu?
Tabii tabii. Yani bu torba yasa son derece elverişli bir şey. Bir sürü şeyi gizlemek için.
Araç.
Şimdi efendim mevcut yasada kamu görevinden çıkarma suçları diye bir başlık altında terör niteliğinde eylemlerde bulunmak veya bu eylemleri desteklemek maddesi getirilen teklifle genişletilmişti. Teklifte diyordu ki terör örgütlerinin propagandasını yapmak, bu örgütlerle eylem birliği içerisinde olmak veya yardım etmek, kamu imkan ve kaynaklarını bu örgütleri desteklemeye yönelik kullanmak ya da kullandırmak. Şimdi bu suçlamalarla akademisyenlerin üniversiteden atılmaları öngörülmüştü. Tabii muhalefetin tepkisini çekti. Muhalefet dedi ki ya bu terör kavramını siz öyle bir geniş biçimde kullanıyorsunuz ki bana şuradan bir bardak su ver dediğin zaman terör kavramına sokulacak biçimde. Hatırlayacaksınız. Daha 2 gün önce ne olduydu? İletişim Başkanlığı var, Cumhurbaşkanlığı.
Cumhurbaşkanlığı. Evet.
Onun başkanı kendi yanındaki vakıf arazisine pergola ve barbekü inşa etmiş. Onu Cumhuriyet Gazetesi ifşa etti.
Onun üzerine terörden soruşturma açıldı Cumhuriyet Gazetesi'ne ve o muhabire. Neden? Çünkü İletişim Dairesi Başkanı, şimdi adı gelmedi aklıma.
Fahrettin Altun.
Fahrettin Altun, Sayın Fahrettin Altun nun evinin ve sokağının fotoğrafı yayınlanmış. Bu da kendisine hedef göstermek olduğu için terör suçuna giriyormuş. Bu arada Fahrettin Altun ilan etti. Dedi ki ben de o araziyi diye dedi Vakıflar Genel Müdürlüğü'nden
Hı.
kiraladım dedi. Ertesi gün ortaya çıktı ki Cumhuriyet Gazetesi'nin bunu ifşa ettiği sabahın günü Vakıflar İdaresi'nden kiralamış. O gün kiralamış. İfşa edilince.
Hı hı.
Şimdi efendim ne ilgisi var bunun terörle? Bir zamanlar ben hatırlarım, çok iyi hatırlarım 50'lerde hatta daha sonra bir eleştiri hoşuna gitmedi mi komünist diye soruşturma açar ve içeri atarlar. Onun arkasından anarşist diye soruşturma açıldı ve içeri atıldı insanlar. Şimdi de terörist diye atılıyor. Her devrin böyle bir ana maymuncuk kelimesi var ceza hukukunda. Neyse biz gelelim gene kendi konumuza. Muhalefet itirazlar üzerine, muhalefetin yaptığı itirazlar üzerine akp terör propagandası ifadesini çıkarıyor kanundan ve yeni değişiklikle madde şöyle kabul ediliyor.
Hı hı.
Terör niteliğinde eylemlerde bulunmak veya bu eylemleri desteklemek, kamu imkan ve kaynaklarını bu örgütler için kullanmak ya da kullandırmak. Şimdi tabii bunun burada söylenmeyecek böyle bir argo tabiri vardır. O değil de bu diye. Ne fark etti? Yani terörü tanımlarken sadece ve sadece silahlı baskı yapmak kavramı kullanılmak zorunda. Yoksa adam şunu yazmış, bunu yazmış. Hayır, öyle acayip bir şey ki ben çok eskiden yani 10-15 yıl, 10 yıl kadar önce Düşünce özgürlüğü ifadesi kullanıldığı zaman derdim ki ya düşünce özgürlüğü diye bir kavram yok, ifade özgürlüğü diye bir kavram. Çünkü senin kafanda olanı insan devlet bilemez ki oradan dava açsın.
Evet.
Meğer ben çok haksızmışım. Meğer düşünce özgürlüğü diye bir kavram varmış ve düşünce suçu diye bir kavram varmış. Örnek, Ömer Faruk Gergerlioğlu KHK ile atıldı hastaneden, Kocaeli Hastanesi'nden. Şimdi HDP milletvekili ve müthiş çalışkan bir milletvekili. Bu milletvekili bir konferansa gidiyor. Konferansı dinliyor, dinliyor. Ondan sonra çıkıyor, iş başka bir yere gidiyor. Adama soruşturma açtılar. Sen niçin konuşmacının söylediklerine söz alıp itiraz etmedin diye. El insaf yahu.
Evet.
Demek ki ifade özgürlüğü dahi yok. Nerede, pardon, düşünce özgürlüğü dahi yok. Nerede kaldı ifade özgürlüğü?
Evet.
Şimdi bu YÖK yasası daha büyük bir rezaletin ufak bir parçası.
Hı hı.
Artık tek adam rejimine en ufak bir eleştiri geldiği zaman, dişe dokunan bir eleştiri geldiği zaman terör oluyor. Ve artık eleştiri gelmesi tek adam yönetiminin hata yapmasıyla doğru orantılı olarak arttığı için cezalandırmalar da doğru orantılı olarak artıyor.
Peki.
Halbuki tam tersi olması lazım.
Peki.
Bu böyle gidemez. Yani tek adam yönetiminin yaptığı hatalar insanları susturarak eğer kapatılmak isteniyorsa bu olacak iş değil.
Evet. Peki bu son halini alan ya da değişen kanunda işleyiş, sistem, YÖK rejimi bakımından yeni bazı daha da kısıtlayıcı önlemler, yaptırımlar mı söz konusu? Bakabildiğiniz zaman bu metne neler gördünüz?
Efendim,
Bu yani önemli bazı ayrıntılar var galiba burada.
illerde vali nasıl OHAL dönemi KHK'lerinin yerine geçirilmişse, çünkü OHAL bitmedi ki, kağıt üstünde bitti sadece. OHAL'in yetkileri 3 yıllığına valilere devredildi. Olay budur. İllerde vali neyse, işte bu yürüyüşleri yasaklamak bilmem ne falan filan, üniversitelerde rektör o. Rektörün iki dudağının arasındasın. Üstelik çok enteresan. Bu terör nedeniyle üniversiteden atılma olayı bir yargı kararı sonucu olmuyor.
Rektör yardımcısının yönettiği bir kurul kararıyla oluyor. Artık insaf yahu. İdari kararla atıyorsun sen adamı. Asistan, doçent, profesör dinlemiyor. Üstelik şu anda üniversitelerde de ders yapılamıyor diyecektim. Yanlış anlaşılmasın. Tabii üniversiteler kapatıldı, yani öğrenciler gidemiyor korona belası yüzünden, onu kastetmiyorum. Üniversitelerde ders verilemiyor çünkü ders verecek adam yok. Örnek, ben emekli oldum. Benim asistanım yardımcı doçent olana kadar bekledim, ders vermeye devam ettim sözleşmeli olarak. Yardımcı doçent olduğu anda eski asistanım tamamen bıraktım. Eski asistanımı da attılar. O ders şimdi dışarıdan bir okutman tarafından veriliyor.
Hı.
Ayrıca eski asistanlarımızdan şimdi profesör olmuş olan birisini daha attılar. Bunlar hep bizim kürsüde oluyor. Bunlar rektörün iki dudağının arasındadır. Üniversite bitmiştir bugün Türkiye'de. Aslında rejim bitmiştir. Çünkü hiçbir eleştiri kabul etmiyor. Terör diye yaftalıyor, susturuyor, içeri atıyor. Ve içeri attığı zaman da affın dışında bırakıyor. Düşünce ve ifade suçlarını. Benim söyleyeceklerim bunlar.
Malum barış bildirgesi nedeniyle görevlerinden, yerlerinden edilen çok sayıda akademisyen var.
5000 küsür.
Bu daha bile fazla olduğu da söyleniyor. 7.000'e yakın rakam ifade ediliyor, telaffuz ediliyor.
Benim hesap, İHOP'un raporu 5000.
Ama en az 5.000 diyelim. Bu yeni kanun bu akademisyenlerin geri dönüşünü daha da zorlaştırıcı nitelikte bir değişikliğe maruz kaldı denebilir mi?
Hayır, bunlardan bahsetmiyor benim bildiğim kadarıyla.
Bunlar... Hmm.
Ama onlar dönse o rektör yardımcısının başkanlığındaki heyet onları tekrar atma imkanına sahip.
Evet.
Kaldı ki biliyorsunuz bu KHK ile atılanlar dönemiyor. Onların bir komisyona başvurması lazım. Komisyon da bugüne kadar %2,5 olanları mı ne kabul etti? %2,5 oranında mı ne kabul etti?
Evet.
Şimdi aklımda ama İHOP raporunda bunların hepsi var.
Evet, evet.
Yani rejim çok kötü gidiyor kardeşim.
Evet, peki.
Bu hakikaten kötü gidiyor. Bu böyle gitmez. Gidemez. Dünyanın hiçbir memleketinde gidemez. Üstelik ekonomik durum kötüden berbata gitmekte. Çünkü bak şöyle bir şey vardır. Malum hepimizin bildiği. Zorluk dönemlerinde insanlar devlete sığınır. Tamam. Ama şunu da iyi biliyoruz. Bir rejim, katı bir rejim, otokrat bir rejim, eğer ekonomik durum kötüyse gümbür gümbür gider. Ha diyeceksin ki Franco ölene kadar. Ha Franco İspanya ekonomisini o günkü dünya koşullarını kullanarak ihya etti. O sayede ölene kadar
Ayakta kalabildi.
kaldı.
Evet.
Bir yandan baskılar, bir yandan ekonomik durumun insanları açlığa mahkum etmesi, ikisi bir araya gelince bu patlar.
Evet. Peki Profesör Baskın Oran, YÖK kanunundaki son değişiklikleri ele aldık birlikte. Tekrar teşekkürler. Durumu değerlendirdik.
İyi,
Yeniden yine bir başka sohbette buluşmak üzere.
iyi günler.